Aracın silecekleri kaputun altında kaldığı için direkt kaldırmak istediğinizde kalkmıyor. Çünkü kaputa denk geliyor. İki tarafta da öyle. Bunun ne gibi zararı var? Ee, aracınızı yıkamaya verdiğiniz zaman bunu kaldırmak isteyen yıkama görevlisi bilmiyorsa nasıl kaldıracağını kaputunuzu zarar verebilir. Şuralarını çizebilir. Bu özelliği aktif etmek için e, sileceklerinizi kaldırmanız için ya çalıştıktan sonra stop etmeniz ya da çalıştırmak istemiyorsanız yarım kontak yapıp geri kapattıktan sonra silecek kolunu bir kere aşağı indirip bıraktığınızda silecekler yukarıda kalacaktır. Aşağı indirip bir kere bırakıyorum. Şu anda sileceklerinizi işte dediğim gibi karda buzda kaldırmak istediğinizde ya da arabayı yıkamaya vermek istediğinizde kolay bir şekilde arabaya da zarar vermeden kaldırabilirsiniz. Bu sayede kalkıyor çünkü kaputun altında kalıyor dediğim gibi silecek.